Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en kolay börek tarifiyle sizlerleyim. Bir adet yufka kullanacağım. Yufkacıdan aldım. Yufkam çok büyük. E, dört dilimde dilimli kaşardan küçük küçük kestim. Kaşar peyniri kullanacağım. iki yemek kaşığı suya, bir yemek kaşığı da sıvı yağ koydum. Böreğimin yapımına başlıyorum. Yufkamı sofraya serdim. Orta kısımlarına doğru birazcık büzüştürüyorum. Biraz böyle büzgü büzgü olacak şekilde sıvı yağ ve su karışımından kaşık yardımıyla mümkün olduğu kadar her yere serpiştiriyorum. Çıtır çıtır muhteşem bir börek oluyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Çok pratik, çay olana kadar beş dakika içinde yapabileceğimiz bir börek. Her tarafına sudan serptim. Yoğun olarak orta kısımlarına kaşar peynirimi ilave ediyorum. Katlayacağımız için orta kısımlarına yoğunluk veriyorum. Yufkamın bir tarafını katladım. Yine fırça yardımıyla güzelce her tarafına yağlı suyumdan sürüyorum. Diğer tarafını da üzerine gelecek şekilde katlıyorum. Hem açılmasını engelliyor hem de gerçekten çıtır çıtır muhteşem bir lezzet veriyor. Yine aynı şekilde su sürüyorum. Diğer tarafını da katlıyorum. Son olarak bu ucuna da su sürüyorum. Fırça yardımıyla eşit oluyor hem de rahat sürülüyor. Ve diğer ucunu da üzerine gelecek şekilde, evet, ısınan tavama alıyorum. Isıttığım tavama aldım. Dibine yağ koymadım. Dilerseniz çok hafif tereyağı da koyabilirsiniz. Ben bugün sade olarak yapıyorum. Haftada en az üç kez yaptığım pratik, aşırı lezzetli bir börek tavsiye ederim. Böreğim kızarmaya başladı. Yavaşça çeviriyorum. Çok çabuk olan bir börek. Evet, şöyle. Evet, kabarması da inşallah yansıyordur. Muhteşem oluyor.
Böreğim hazır, çıtır çıtır oldu. Gayet de güzel kızardı. Bu kadar pratik, bu kadar lezzetli. Mutlaka tavsiye ediyorum. Şu an görüntüsü kameraya tam yansımıyor ama bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarla desteklerseniz sevinirim. İnşallah güzel günlerde, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.